Evet arkadaşlar, bugün sizinle Hatayspor ve Galatasaray maçı konuşacağız. Ev sahibi Hatayspor Galatasaray konuk etti. Evet Safa, sence Galatasaray ne hata yaptı? Ne yapsa maçı kazanabilirdi?
Bence Galatasaray'ın en büyük hatası oyunun başında zaten ilk on bir ilk on bir seçenekleriydi Fatih Hoca'nın. Zaten bunun ikinci yarının başında yaptığı dört değişikliğiyle oyunun Galatasaray, İbre'nin biraz daha Galatasaray'a dönmesiyle birlikte anlamış olduk zaten. Ee, orta saha olan Gedson Fernandes'in <laughs> ofansif yönlü bir orta saha olan Gedson Fernandes'in stoper başlaması bence bir tık absürttü. Yani geç, şaşırttı yani.
Şaşırttı.
Geçen sene Taylan Antalya'nın stoper oynadığını görmüştük ama o defansif yönlü bir orta sahaydı. O yüzden ben biraz şaşırdım.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Yani ilk on bir seçenekleri. Zaten ikinci yarı dört seçenek birden yaptı. dört değişiklik birden. Yani bilmiyorum yani. E, değişikliklerde bir sıkıntı vardı. Stoper oynayacak bir yedeğimiz de vardı. O da oynayabilirdi.
Üstelik bu sadece tek hatası ilk on bir başlangıcı, ilk on bir seçenekleri değil. Sağ, sağ ön oynayan, sağ iç oynayan Feghouli'nin çok uzun bir sakatlıktan çıkmasıyla birlikte zaten e, fiziksel yeterlilikleri olmayan bir Arda Turan'la oynaması, yan yan, yana oynaması tempoyu oldukça düşürdü.
İlk yarıda bunu gördük abi. İlk yarıda neredeyse Galatasaray'ın çok belirgin şutu bile yoktu zaten. Yani gelemedik hiç ilk yarı. Evet Safa, sence Hatayspor neyi doğru yaptı ve maçı kazandı?
Hatayspor e, takım savunmasını e, iyi yaptığını düşünüyorum. Ve onun yanında onunla birlikte ataklarını değerlendirmesi yeterli oldu Hatay için. Bu kadar. Çok yeterli bir Galatasaray yoktu sahada. Bence tüm sorunun bu olduğunu düşünüyorum ben.
Evet ve Galatasaray zaten ruhsuzdu biraz. O yüzden Hatayspor atağa çıktı attı yani.
Hücum dörtlüsü hep böyle arkaya top at kaçsın dörtlüsüydü. O yüzden bu da Galatasaray'a biraz sıkıntı çıkarttı. İlk ilk golde zaten bir kontra atakla kontra ataktan yenen bir goldü. İkinci gol yani güzeldi. O kornerden gelen bir, yani abim gol atan arkadaşımızın kendi bireysel yeteneği.
Abi Ga- Evet Safa, bu maçı kaybetti Galatasaray. Bundan önce de bir sürü puan kaybı yaptı. Sence Galatasaray'ın şampiyonluk oranı veya iddiası sence nasıl olur? Beşiktaş'ın da bugün Kasımpaşa ile maçı var ve bir sıfır geride şu an. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben bundan bir iki gün önce, maçtan önce şöyle hesaplar yapıyorduk. Galatasaray bundan sonraki tüm maçlarını kazansın. Ondan sonra belki Galatasaray, Beşiktaş'ın bir iki puan kaybıyla şampiyon olacağımızı düşünüyordum. Ama sağ olsun Galatasaray bizim, bizden bu hesap şanslarını da aldı. Allah onlardan razı olsun. Ee, bu Beşiktaş'ın şimdi şu anda bir sıfır geride olması bir, bir tık bir, bir umut, küçük bir umut verdi bize. İnşallah Beşiktaş'tan da istikrarlı bir performans gelirse şampiyon oluruz biz.
Yani, yani biz ben olacağımızı düşünüyorum. Ben ben inanmasam abi Galatasaray tutmam.
Sağlıcakla Allah'a emanet, görüşürüz.